Herkese Georgia, Amerika Birleşik Devletleri'nden merhabalar. Burada ben bu ülkenin en büyük ikinci havacılık müzesindeyim ve burayı turluyorum. Ancak turlamadan önce çok önemli bir uçağı incelemek istiyorum. O da Lockheed'in S R yetmiş bir uçağı. Bu çok efsane bir uçak. Evet, S R yetmiş bir, Lockheed S R yetmiş bir Blackbird. Şu karşıda duran, üzerinde U S Air Force yazan uçak. Bu uçak bir keşif uçağı ve Soğuk Savaş döneminin efsane uçaklarından bir tanesi. İlk defa bin dokuz yüz altmış dört yılında uçmuştu ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da son uçuşunu yaptı. NASA'dan emekli oldu. Toplamda otuz iki adet üretildi. Bu uçağın üretim amacı o Soğuk Savaş yıllarında Sovyetler Birliği'nin derinliklerine inmek içindi. Tabii ki silah taşımıyor. Bunun kamera sistemleri vardı ve bu şekilde kameralar vasıtasıyla kayıtlar yapıp, bilgi toplayıp, istihbarat bilgileri toplayıp indiği zaman yetkililerle paylaşıyordu. Bir önceki keşif uçağı U iki, bakın o da şu tarafta, onu da gösterelim. Bu U iki uçağı tabii ki bu Blackbird'e göre yavaş ve daha alçaktan uçuyor. Ancak bu da çok önemli görevler yapmıştı. Ancak bin dokuz yüz altmış yılında Sovyetler tarafından bir tanesi bunun vuruldu, düşürüldü. Ve bu uçakta yenilenme ihtiyacını ortaya çıkarttı. Bu vurulmaktan sonra tabii ki daha iyi, daha gelişmiş, daha yükseğe çıkan, daha hızlı giden bir uçak ihtiyacı ortaya çıktı ve işte S R yetmiş bir'de o görevi icra etmek için üretildi Lockheed firması tarafından. Bu U iki uçaklarından ülkemizdeki üslerden de kalkış yapıyorlardı bu uçaklar ve tabii ki Sovyetler Birliği'nin derinliklerine giriyorlardı. Dediğim gibi bu uçak emekli olduktan sonra görevini bu devasa S R yetmiş bire bıraktı. Bu çift motorlu bir uçak ve iki tane devasa turbojet motoru var. Bu aşağıda gözüken motor Pratt Whitney'in J elli sekiz turbojeti. Sıkı durun, bu dünyanın en hızlı uçağı dedim. Uçağın hızı nedir derseniz üç bin beş yüz kırk kilometre olarak açıklanıyor. Bu resmi olarak ölçülmüş ve tescil edilmiş bir hız. Uçağın irtifası da maksimum yirmi beş bin dokuz yüz metre. Çok yükseğe çıkıyor. Yani bu uçakla uçtuğunuz zaman o zamanki uçak savarların ve diğer düşman uçaklarının irtifasından çok daha yukarıda oluyorsunuz ve vurulma ihtimaliniz pek olmuyordu. Böyle çok sıra dışı bir uçak. Bu uçağı benim ikinci görüşüm. Daha önce ben bunu Kaliforniya'da March Air Base'de görmüştüm. March hava üssünde görmüştüm. Orada iç mekanına da biraz bakabilme şansım olmuştu. Burada iç mekanını göremiyorum ancak çok güzel bir üst açımız var burada ve uçağın tüm gövde detaylarını görebilmek mümkün. Bu uçakta yüzde seksen beş oranında titanyum kullanmış ve radarda görünürlüğü çok düşük. Ne kadar düşük? Yani on metrekare falan gözüktüğü söyleniyor bu uçağın. Toplam kanat alanı da yüz yetmiş metrekare. Yani bayağı büyük bir ev kadar bir kanat alanı var bu kocaman uçağın. Dediğim gibi O yılların gerçekten ulaşılmaz ve efsane olmuş uçaklarından bir tanesi ve ulaştığı maksimum hız rekoru hala kırılabilmiş değil. Bu şu ana kadar dünyada uçan en hızlı uçak. S R yetmiş bir Blackbird, yani karakuş. Şimdi alt tarafa geçip bir inceleyelim. O kadar büyük ki şu anda yaptığım kamera çekim yaptığım kamera bu uçağı kaydetmekte zorlanıyor. Çok geniş ve çok uzun bir uçak. Geniş açı diyebileceğim bir lensi var şu an kullandığım cep telefonu kamerasının. Ancak ona rağmen kadraja sığmakta zorlanıyor. Burada da bir tane füze gözüküyor. S A iki füzesi. Bunu da gelmişken görelim. Ama tabii ki asıl ilgi alanımız şu anda dünyanın en hızlı uçağı olan bu S R yetmiş bir. Motorunu böyle çıkartmışlar, yanına koymuşlar. Bu şekilde görebiliyoruz. İşte uçağın motorunun teknik detayları burada yazıyor. Çalışma prensiplerinden burada bahsediliyor. Bu uçağın gövdesiyle ilgili birkaç bilgi daha vereyim. Bu uçak o kadar hızlı uçuyor ki dediğim gibi üç bin beş yüz kırk kilometreye çıkıyor ve bu hıza çıktığında ön camdaki sıcaklık üç yüz derece civarına varıyor. Yani çok özel malzemeler kullanmış bu uçağın imalatında bu yüksek ısıya dayanıklı olması açısından. Alt tarafına bakıyoruz. Gövde kıvrımlarını görüyoruz. Bu da motoru ilk çalışma, uçağı ilk çalışmada kullanılan start kart. Bu motor, e, bir V sekiz Buick motoru ve motora, uçağın motoruna ilk hareketi veren yardımcı ünite diyebilirim. Bu uçak kalktığı zaman tam yakıtla kalkmıyor. Biraz düşük yakıtla kalkıyor ve kalktıktan sonra havada yakıt ikmali yaparak tam doluluğa erişiyor ve bu sayede çok uzun menzillere erişebiliyor. beş bin kilometrenin üzerinde menzili var bu uçağın.
Dünyanın en hızlı uçağını elimden gelince anlatmaya çalıştım. Tabii ben bir uçak uzmanı değilim. Benim asıl uzmanlığım otomobil. Bu arkamda duran uçak da dünyanın en hızlısı olduğu için ve hızla otomobil severlerin birçoğunun ortak tutkusu olduğu için incelemek istedim. Elimden gelince anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.